Evet, şimdi de Veronika'nın eşi Tima. Tima bu işin profesyonel tarafında. Veronika'ya da o öğretmiş Bu oyunu.
Bu işi öğretiyor. İsteyenler öğrenebilir.
Tima tabii daha iyi yapıyor. Biraz daha teferruatlı yapıyor. Bu arkadaşlarımız böyle şehirlerin böyle sokaklarında böyle mendil açıyorlar. Bu hareketleri yapıp topladıkları parayla adamlar bisiklet almışlar.
Yaptıkları bu gösteriyle dünyanın üç kıtasını gezdiler.
Evet. 4 yıldır geziyorlar. 4 yıldır ülkelerine gitmediler.
Ama kazandıkları parayla belki de 20 tane ülke gezdiler.
Evet. Huzurlarınızda Tima.
Biz olsak Türkiye'de çıkamayız.
Tima'ya bir alkış. Tima'ya bir alkış. Bravo. Bravo Tima. Vay pezevenk vay. Vay be.